Nasılsın bakayım şimdi?
İyiyim ama çok korktum.
Korkma. Korkma.
Bu kadar mı?
Ne bu kadar mı?
Korkmayayım yani.
Ben yanındayım.
Normal insanlar böyle şeylerden korkarlar Ferhat.
Hadi kapa bakayım gözlerini, sen dinlen biraz. Kapa gözlerini. Sen böyle söz dinleyince daha güzel oluyorsun biliyor musun?
O zaman sen mütemadiyen çirkinsin.
Sıkıntı yok. Hadi doktor hanım. Aslı'nın durumu iyi mi? Bebek falan iyi mi yani?
Şimdilik iyiler.
Ne demek şimdilik?
Ee, Aslı Hanım'ın hamileliği riskli Ferhat Bey. Bazı komplikasyonlar olabilir.
Ya şimdi ben komplikasyon maplikasyon bilmiyorum tabii de... Yani bebek falan Aslı'nın durumu iyi mi? Sen bana onu söylesene.
Aslı Hanım düşük tehlikesi atlatmış.
Ne düşüyor?
Şimdilik ikisi de iyi. Ama Aslı Hanım'ın bir müddet dinlenmesi gerekiyor. O yüzden biraz yatacak.
Yatar o yatar. Sıkıntı yok. Onunla ilgili bir derdimiz yok yani bizim. O alışık zaten yatmaya. Tamam eyvallah.
İyi günler.